Bir kimsenin bakmakla yükümlü olduğu yakın akrabalarına zekat vermesi caiz midir? Hanefi ve Şafii mezhebine göre bir kimsenin bakmakla yükümlü olduğu babasına, annesine, dedesine, ninesine, çocuklarına ve torunlarına zekat veremez. İddet beklemekte olan boşanmış zevcesine de veremez. Çünkü buna vereceği zekatın yararı kısmen de olsa kendisine ait olur. İmam-ı Azam'a göre bir kadın da zekatını fakir bulunan kocasına veremez. Çünkü adete göre aralarında bir menfaat ortaklığı vardır. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre kadın fakir olan kocasına zekatını verebilir. Şafii mezhebine göre de bir kimsenin bakmakla yükümlü olduğu usul ve füruğuna zekat veremez. Ancak bir kadın fakir olan kocasına zekat verebilir. Ama koca hanımına veremez. Çünkü karısının nafakası kendisine vaciptir.